Birinci soruda bu parçada geçen gönül kapısını aralamak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bazı sesler vardır. Zamanın dağdağısına, telaşına karışmadan sandıktan çıkar, söylenir. Birkaç kişinin gönül kapısını aralar. Sonra da bu çağın yeniliğini sezip yeniden sandığına girer. Bakın burada gönül kapısını aralamak ifadesiyle anlatılmak istenen aşka, sevgiye giden yolu bulmak, sevgiyi elde etmek için uğraşmak, çaba göstermek anlamlarına gelir. Seçeneklere baktığımızda gönül okşayıcı sözlerle dinleyeni yanıltmak bu anlama gelmez. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Dinleyiciyle sağlıklı bir iletişim kurmak, bu da olmaz, bunu da elemiş oluruz. Dinleyicinin duygularına tercüman olamamak demiş, bu da olmaz, bunu da elemiş oluruz. Çağın yeniliklerini dinleyene benimsetmek, yenilikten de bahsetmiyor, bunu da elemiş oluruz. Karşısındakinin sevgisini ve beğenisini kazanmaya çalışmak. Biz de böyle söylemiştik. Aşka, sevgiye giden yolu bulmak anlamına gelir demiştik. Bu sözde de anlatılmak istenen budur. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olacaktır. İkinci soru, bu cümlede geçen okuyucunun göz kapaklarını ağırlaştıran bir dil sözüyle romanın hangi özelliği anlatılmıştır? Yazar son romanında da okuyucunun göz kapaklarını ağırlaştıran bir dil kullanmaktan vazgeçmemiş. Okuyucunun göz kapaklarını ağırlaştıran bir dil dediyse burada ne demek istiyor? Sıkıcı bir üslubunun olduğundan bahsediyor. Daha doğrusu akıcı bir üslubunun olmadığını ifade ediyor. Seçeneklere baktığımızda okuyucuya önemli bilgiler vererek onu etkilemesi. Etkilenen bir eserde göz kapakları ağrır mı? İnsanın uyuma isteği gelir mi arkadaşlar? Hayır. O yüzden bu anlama gelmez. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Çünkü etkilenmiyor. Tam tersine sıkılıyor okuyan kişi. Okuyucuyu duygulandıran bir anlatıma sahip olması, herhangi bir şeyin duygulanmasından da bahsetmiyoruz. Tamamen tersi, sıkıcı bir durum var. O yüzden bu anlama da gelmez. Bunu da elemiş oluruz. Basma kalıp bir söyleyişten uzak olmak, basma kalıpla ilgili bir ifade yok. C seçeneğini de elemiş oluruz. Etkili anlatımı sayesinde okuyucuyu ilerletmesi. Arkadaşlar etkili bir anlatım yok. Tam tersi sıkıcı, akıcı olmayan bir anlatım var. Bundan dolayı D seçeneğini de elemiş oluruz. Bakın okuyucuyu sıkan ve akıcı olmayan bir üslubun olması. Evet, bir eser eğer bir kişinin göz kapaklarını ağırlaştırıyorsa, yani uykusunu getiriyorsa sıkıcı ve akıcı olmayan bir eserdir. Burada da anlatılmak istenen budur. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru, bu cümlede geçen iç dünyanın kepeklerini kapamak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Toplumsal konularda çok hassas olan yazarın iç dünyasının kepeklerini kapaması naturalist olduğundan değil, topluma karşı duyduğu sorumluluğun ağırlığındandır. Şimdi burada arkadaşlar iç dünyasından bahsetmiş ve iç dünyasını kapattığını görüyoruz. Ne demek istemiş peki burada yazar? İçindeki duygu ve düşünceleri aktaramayan, söylemeyen anlamına gelir. Seçeneklere baktığımızda ise yaşama farklı perspektiflerden bakmak böyle bir şey değil. Herhangi bir farklılıktan, farklı bir bakış açısından bahsetmiyor. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Olaylara öznel bir gözle bakmak, herhangi bir öznellikten de bahsetmemiş. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Duygusal yönü hiçbir zaman yadsımamak, yani inkar etmemek, bu da değil. Bunu da elemiş oluruz. Bilimsel konulara çok değer vermek, arkadaşlar bilimsel bir şeyden de bahsetmemiş. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Bakın hiçbir duyguyu dışa yansıtamamak. Zaten iç dünyası duygusunu, kepenklerini kapamak ise nedir? Dışa yansıtamamak anlamına gelir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu cümlede geçen dili bıçaktan keskin sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hayatın gerçekleriyle çok küçük yaşta yüzleşen gencin dili bıçaktan keskin olduğu için hep yalnız kalmıştır. Burada dili bıçaktan keskin ifadesiyle anlatılmak istenen incitici konuşmak, ağır konuşmak, herkesi kıracak şekilde konuşmak, tatlı dilli olamamak anlamlarına gelir. Seçeneklere bakalım. Lafı dolandırmadan söylemek. Bu olmaz arkadaşlar. Tam olarak bunu söylemiyor. Herkesi kırdığını, incittiğini ifade ediyor. O yüzden bunu elemiş oluruz. Sözcükleri dikkatli seçerek kullanmak tam aksine bıçaktan keskinse seçmeden, düşünmeden söylediği anlamlarına gelir. O yüzden bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Yalan yanlış sözlerden uzak durmak. Bu da değil arkadaşlar. Yalan yanlış sözlerden uzak durmak anlamına gelmiyor. Bunu da elemiş oluruz. Dinleyenin gönlünü okşayan bir dil kullanmak tam tersine insanları kırıcı bir dil kullanmak anlamına gelir. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. Bakın C seçeneğinde kırıcı ve ağır konuşmak demiş. Evet, dili bıçaktan keskinse kırıcı ve ağır konuştuğu anlamına gelir. O yüzden doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Bu cümlede geçen bilincimizi bileyip durmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Günümüzde benzersiz bir söz kimyasından, gözü pek yeniliklerle dolu bir edebiyattan, bilincimizi bileyip duran bir anlam evreninden yoksunuz. Bakın burada bilincimizi bileyip durmak sözüyle anlatılmak istenen şey arkadaşlar Akıl ve düşünce dünyamızın tortularını, körelmiş yönlerini temizleyip onları daha güçlü hale, daha kıvrak hale getirmekten bahsediyor. Seçeneklere baktığımızda A seçeneği dursun. Çevremizde olup bitenlere karşı daha duyarlı olmak. Burada çevreyle ilgili bir şeyden bahsetmiyor. Kendi bilincimizi daha duyarlı hale getirmekten bahsediyor. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Gerçekle hayal arasındaki çizgiyi tam olarak belirtmek. Gerçekle hayalin karşılaştırması yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Geçmişteki olayların anımsamasına yardımcı olmak. Arkadaşlar tam olarak bunu da kastetmemiş. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Hayal alemine saplanıp kalmamak. Bu da değil. Böyle bir şey de ifade etmiyor. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Fakat A seçeneğinde yer alan kendimizi tanıma yeteneğini bakın güçlendirmeye çalışmak. Yani burada bilemek sözüyle anlatılmak istenen şey budur. Daha güçlü, daha kıvrak hale getirmek kendini tanıma yeteneğini. O yüzden doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Altıncı soru, bu cümlede geçen yaşamakta ayak diremek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Günlük yaşamın karmaşıklığını tüm yönleriyle yansıtan yazar bazen yaşamakta ayak diremenin tılsımlı güzelliğini anlatıyor bize. Burada geçen yaşamakta ayak diremek sözüyle anlatılmak istenen şey şudur. Hayata tutunmak, hayatta kalmak için mücadele etmek anlamına gelir. Seçeneklere baktığımızda yaşam boyunca çevremizdekilerden bir şey öğrenmek. Bakın çevreden bir şey öğrenmekten bahsetmiyor. Bu anlama gelmiyor. Hayatta kalmak, hayata tutunmak anlamına gelir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Toplumun sorularına karşı her zaman duyarlı olmak. Toplumla ilgili bir şeyden bahsetmemiş. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Toplumsal açıdan köklü değişikliklere öncülük yapmak, herhangi bir değişiklikten ya da toplumsal bir olaydan da bahsetmiyor. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Kimi durumlarda yaşamın cazibesine aldanmak, arkadaşlar hayatın cazibesine aldanmaktan da bahsetmiyor. Tam tersi hayata sıkıca tutunmak, hayatta kalmak ve bunun için mücadele etmek anlamına gelir demiştik. Bundan dolayı E seçeneğini de elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise hayata dört elle sarılmada ısrarcı olmak. Zaten ayak diremek, ısrarcı olmak anlamına gelir. Peki ne için ayak diriyordu? Yaşamak için, hayatta kalmak için, hayata dört elle sarılmak için ısrarcı oluyordu. Bundan dolayı da cevabımız B seçeneği olacaktır.
Yedinci soru. Bu cümledeki altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır? Yazar doğayı anlatırken alttan alta kendi ilgilerini, eğilimlerini ortaya koyar. Bakın burada alttan alta ifadesi ne anlama gelmektedir? Çaktırmadan ya da diğer ifadeyle sezdirmeden anlamlarına gelir. Seçeneklere baktığımızda A seçeneği dursun. Bazı modacıların defilelerine düşünmeden katılırım. Bir düşüncesizlikten bahsetmemiş, o yüzden B seçeneğini elemiş olurum. Rastlantı sonucu geldiğimiz bu tatil köyünde çok eğlendik. Herhangi bir şeyin rastlantıyla gerçekleştiğinden de bahsetmemiş. Bundan dolayı C seçeneğini elemiş oluruz. Bakanlığın düzenlediği yaz kamplarına gençler büyük ilgi gösterdi. Herhangi bir şeye karşı büyük ilgi göstermek anlamına da gelmez. Bundan dolayı D seçeneğini elemiş oluruz. Yenilik taraftarı sanatçıların tam anlamıyla anlaşılması zaman alır. Herhangi bir şeyin anlaşılması için zaman almak gibi bir anlamına da gelmez. Bundan dolayı biz E seçeneğini de elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise yazar ideolojisini gizliden gizliye eserin bazı bölümlerine serpiştirmiştir cümlesinde gizliden gizliye, alttan alta, sezdirmeden, çaktırmadan anlamlarına geliyor. Bundan dolayı da cevabımız A seçeneği olacaktır. 8. soru. Bu parçada geçen masallar ülkesinden öyküler anlatmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Her sanat dalının kendi iç disiplini ve gelişebileceği zeminler var. Düz yazı için verilen çaba bir resim yapılırken verilen çabaya benzemez. Kim ortak çalışma zemini ararsa masallar ülkesinden öyküler anlatmayı deniyordur. Bakın burada masal ve öykü. Arkadaşlar bu iki kavram anahtar kelimemiz. Öykü nedir? Olmuş ya da olması muhtemel olan olayların anlatıldığı edebi türdür. Masal daha çok gerçekleşmesi mümkün olmayan olayların olağanüstü varlıklarla anlatıldığı edebi türe denir. Gerçek olmayan şeylerin anlatılmasından bahsediyor. Gerçek dışı olayların anlatılmasından bahsediyor yazar burada bu ifadelerle. Seçeneklere baktığımızda sanat dalları arasında ortak özellikler bulmak. Bakın bunun yer yer mümkün olmayacağından bahsetmiş. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. İnsanı hayale sürükleyen çalışmalar içinde olmak. Bu da tam karşılamıyor. Tamam. Hayal unsurlarını anlatır masal fakat bir de öykü gibi gerçekle birleştirmesi lazımdı. Hayale yer vermiş fakat burada gerçek bir ifadeye yer vermediği için, gerçekle ilgili bir ifadeye yer vermediği için C seçeneğini de elemiş oluruz. İnsana güzel zaman geçirten eylemlerde bulunmak, bu da olmaz. Bunu da elemiş oluruz. Belli bir düzenin kurulması için çalışmak, Böyle bir düzenden de bahsetmiyor. Bunu da elemiş oluruz. B seçeneğinde ise gerçek dışı olayları, yani masalları gerçekmiş gibi anlatmak, öykü gibi anlatmak, burada bunu ifade ediyor. Bu yüzden doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu cümlede geçen altı çizili sözlerin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Ozanımız toplumda var olma adına kendisine bir kanal açarak ilgiyi üzerine çekiyor. Kendi yatağını bulduğunda da kalıcılık özelliğine sahip oluyor. Bakın arkadaşlar, burada kendisine bir kanal açarak ifadesiyle anlatmak istediği şey nedir? Yeni bir yol denediğini gösteriyor arkadaşlar. Yeni bir yol deniyor, değil mi? Yeni bir kanal açarak kendisine yeni bir yol bulmaya çalışıyor. Peki kendi yatağını bulduğunda ise ifadesiyle de özgünlükten bahsetmiş. Seçeneklere baktığımızda A seçeneği dursun. Farklı alanlarda eser vermek, söyleyiş biçimini önemsemek bu anlamlara gelmediği için bunu elemiş oluruz. Her türde bilgi sahibi olmak, içsel bir anlatım benimsemek, bu da değil, bunu da elemiş oluruz. İçe kapanık bir davranış sergilemek, iyi yazarlara öykünmek, bu da değil, bunu da elemiş oluruz. Eskiyle yeniyi özümseme, yetkin yapıtlar sunmak, bu kısmen karşılasa da tam olarak ifade etmiyor. Bunu da elemiş oluruz. Bakın, yenilik yapmak, kendine yeni bir yol bulmak, özgün bir tarz oluşturmak, biz de özgünlük demiştik zaten. Burada sırasıyla bunları ifade etmek istemiş. Bu yüzden de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 10. soru. Bu cümlede geçen altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Gece gündüz antenleri açık tutarak şiire yaklaşan, çoğunda hiçbir şey bulmasa da sabırla bekleyen, şairliğin bir yazgı olduğuna inanan şairlere ihtiyacımız var. Bakın burada gece gündüz antenleri açık tutarak şiire yaklaşan demiş. Ne demek istiyor? Alıcıları açık şekilde yenilik peşinde koşan şairden bahsediyor. Sürekli yazdığını, sürekli denediğini ve sabırla beklediğini söylüyor arkadaşlar. Şiir ilhamının gelmesi için. Seçeneklere baktığımızda şiirdeki yenilikleri daima takip etmek dursun. Dünyadaki gelişmeleri okuyucuyla paylaşmak, dünyadaki herhangi bir gelişmeden bahsetmemiş, bunu elemiş oluruz. Ya da okuyucuyla da ilgili bir şey yok, bunu elemiş olduk. Şiire konu olacak olayları görebilmek. Arkadaşlar herhangi bir olaydan bahsetmemiş, bunu da elemiş oluruz. Şiirde karmaşık bir yapıdan uzak durmak, karmaşık bir yapıdan da bahsetmiyor, bunu da eledik. Sanatçının kişiliğindeki zenginliği gösterebilmek. Sanatçının kişiliğiyle ilgili herhangi bir şey söylememiş, bunu da elemiş oluruz.
A seçeneğinde yer alan şiirdeki yenilikleri daima takip etmek. Zaten antenin görevi de arkadaşlar bu. Sürekli yeniliklere açık olması, onu bulduğu an yakalaması ve kelimelere dökmesi. Bu yüzden de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 11. soru. Bu cümlede geçen sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Her roman ayrı bir evrendir benim için. Her biri kendi estetik kuralları ve ölçüleri, kendi sınırlarıyla çevrili bir evrenin sözcüsüdür. Bakın burada kendi sınırlarıyla çevrili bir evrenin sözcüsü diyor. Evren dediği şey nedir arkadaşlar? Dünyadır. Dolayısıyla sanatçı kendi sınırları içerisinde kalarak, dar bir daire içerisinde kalarak o dairenin dışına çıkmadan dünyayı yakalaması istiyor arkadaşlar. Dünyanın sözcüsü olmasını istiyor. Seçeneklere baktığımızda tüm yönleriyle özgünlüğü yakalamış olmak, özgünlükle ilgili bir şey yok burada. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Geniş bir okuyucu kitlesine yeni ufuklar açmak. Şimdi dünya kelimesiyle geniş bir okuyucu kitlesini söylediğini düşünebiliriz. Fakat bu da tam olarak karşılamıyor. Çünkü kendi sınırları içerisinde ifadesini barındıran bir sözcük ya da ifade yok C seçeneğinde. Yarım kalmış. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Karmaşık düşünceleri dar bir açıdan ele almak. Karmaşık düşüncelerden de bahsetmiyor. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Konunun işleniş biçimine önem vermek. Herhangi bir işleniş biçiminden, konudan bahsetmiyor. Bunu da elemiş oluruz. B seçeneğinde yer alan, bakın, belirli bir çevre içinde, yani kendi sınırları içinde tüm insanlığa seslenmek, dünyanın sözcüsü olacak olursa arkadaşlar tüm insanlığa seslenmiş olur. Bu da bu anlama gelir. Bu yüzden de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 12. soruya. 12. soruda bu cümlede geçen kendini çoğaltmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Son dönemde yazdıkları bana eski şiirlerini anımsatıyor. Bir şairin kendini çoğaltması keyifli bir durum değil demiş. Bakın bu ifadenin olumsuz bir duruma yol açtığını görüyoruz. Aynı zamanda yazdıkları bana eski şiirlerini anımsatıyor demiş. Bu ifadeleriyle kendini çoğaltması sözü ne anlatır? Tabii ki basma kalıp, klişeleşmiş, sürekli kendini tekrar eden, yeni bir şeyler ortaya koymayan bir sanatçı tipini ortaya koyar arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda her yapıtta yenilik yapmak. Aksine yenilik yapmıyor, sürekli aynı şeyleri tekrar ediyor. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Geniş bir okuyucu kitlesine ulaşmak, böyle bir durum da yok. Bundan da bahsetmemiş. B seçeneğini de elemiş oluruz. Zengin imge gücüne sahip olmak.
Zengin olsa sürekli tekrara düşer mi? Düşmez. O yüzden bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Biçimsel özellikleri göz ardı etmek. Biçimsel özelliklerden de bahsetmiyor. Bunu da elemiş oluruz. E seçeneği de gitti. Yeni bir tarz oluşturamayıp kendini tekrar etmek. Sürekli basma kalıp klişeleşmiş sözcükler kullanmak, yeni konulara yer vermemek anlamına gelir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.